İyi ki doğdunuz sevgili Kova burçları. on dokuz Ocak saat yirmi iki elli dokuzda Güneş Kova burcuna geçiyor. Öncelikle doğum haritalarımızda Kova burcu hangi evi kesiyorsa o alanlarda bu geçişi yaşayacağız. Yani Güneş'in Kova burcu geçişi aslında böyle daha gruplar içerisinde, e, hareket edebilme enerjisi, daha teknolojiye meraklı bir enerji, umutlar, gelecek planları, e, hayallerimiz, e, ve bu hayallerimize destek olacak kişilerle temas kurma e, gibi durumları ortaya çıkaracaktır. Bizim de hangi evimiz kovaysa o alanlarda bunu yaşayacağız. Ee, öncelikle kova burçları kimlerle iyi anlaşır? Tabii ki de kendileri gibi hava elementindeki teraziler ve ikizlerle iyi anlaşır. Aynı zamanda da koçlar, aslanlar ve yay burçlarıyla da iyi anlaşırlar. E, kova demek gerçekten de her zaman yaşadığı çağın ötesinde yaşamak demek. Orijinal fikirler demek. Teknolojiyle çok iyi entegre olabilmek demek. Hümanizmin burcudur, özgürlüğün burcudur. Gruplar içerisinde kendisini çok rahat ifade edebilen, aynı zamanda hem grupların hakkını savunup hem de bireyselliğini, e, ön planda tutabilen bir burçtur. Çok seviyorum onları. Gerçekten de, e, farklı deli dahi bir, e, enerjileri ve kafa yapıları var. E, gerçekten bazıları işte çapkın diyor, bazıları özgürlüğüne düşkün olduğu için e, işte yalancı diyebiliyorlar. Ama öyle değil. Onlar zaten baştan kendilerini belli eden insanlar. Onların hareketleri, söylemleri, eylemleri, e, zaten kendisine ne kadar önem verdiğini, bireyselliğine ne kadar önem verdiğini, e, baştan gösteriyordur. Bunu görmek lazım. E, bunu göremeyince de onlara bu, e, lafları söyleyebiliyoruz. E, kovalar, yine söylüyorum, iyi ki doğdunuz. E, sizleri çok seviyorum. Umarım bu bir aylık süreçte de, e, bu arada hem teknolojik gelişmelerin de gerçekten de duyurulacağı bir süreç olacaktır. Muhalefeti de konuşabileceğimiz bir süreç olacak bu dönemde. E, kovanın işte teknolojinin geliştiği, e, alanlar, e, neler olabilir? İşte bilgisayarlarla alakalı robotik gelişmeler olabilir. Bunları duyurulabilirler, duyurabilirler. Onun dışında, e, tekrardan iyi ki doğdunuz diyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum.